Türkiye'de Taliban'ın altına kırmızı halı serip karşılayanlar, Taliban'ı meşrulaştırmak için her yolu deneyenler, Taliban'a toplantı hazırlayanlar dün itibariyle artık yeniden düşünmek zorundadırlar. Çünkü Taliban kız çocuklarının okula gitmesini yasakladı. Erkekleri kamusal alanlarda infaz etmeye başladı. Kadınları ise taşlayarak öldürmeye başladı. Ve aslında insanların beklediği Taliban ortaya çıktı. Bekledikleri canavar ortaya çıktı. Türkiye'nin Talibanlaşmasına hayır. Türkiye'deki Taliban kafalıların Türkiye'yi Talibanlaşacak bir mecraya sürüklemelerine hayır. Türkiye'nin göçmen İslam olmasına hayır. Türkiye'nin Araplaşmasına hayır. Talibanlaşmasına hayır. Ve Türkiye'nin Afrikalaşmasına hayır. Bakınız buralardaki kurulan güya şeriat diye adı olan rejimler tam bir faşizmdir. İnsan ırkını esir alan, kadınları önce kapatan, sonra okuldan alan, erkekleri ise esarete sürükleyen, işkence gösteren ve toplumun yarısı daha sonra batıya kaçıyor, diğer yarısı da kendi ülkelerinde esir oluyor, ölüyor, öldürülüyor. Böyle bir rejime hayır. Türkiye'nin mutlaka laik demokratik cumhuriyeti savunması lazım. Türkiye'deki bütün insanların artık bu noktaya gelmesi lazım. Türkiye'de tehlike şudur. Dini istismar eden, Talibanlaşmak isteyen bir yapı vardır. Bu yapı dini faşizm uygulamak istemektedir. Motivasyonu güçtür, kadındır ve paradır. Bunların tek istediği budur. Diğer her şey meşruiyettir. Biz bunlara hayır diyeceğiz. Çocuklarımızı okula göndereceğiz, kız çocuklarını göndereceğiz, toplumu eğiteceğiz, cehaletten kurtulacağız. Bir Müslüman ülkenin yapması gereken en önemli şey cehaletle savaşken, toplumun yarısını okuldan alarak cehalete gömmek Müslümanlık asla olamaz.